Konuş. Maşallah, maşallah. Allah'ın hikmeti işte. Ne kadar güzel bir yer ya maşallah.
Baba sabah. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam oğlum. Maşallah. Ma kad ve nalê de ma terê qolê li vir çi dikî?
Baba sabah değil.
Evet. Burası astım mağarası, astım mağarası maşallah. Bak oğlum. Musa.
Çocuktur abi ya.
Var var hediye diyor aliye di aslı aliye di jor.
Benim ayakkabım kayıyor.
Evet, burası astım mağarası. Mersin'e bağlı Silifke ilçesindedir. Astıma hastalığına iyi geliyormuş Allah'ın izniyle. Şifa veriyor Allah Teala. Nasıl duraklatılıyor? Maşallah, maşallah ne kadar güzel yaratılmış ya. Şu güzel manzaraya bak. Maşallah. Ben yazın geldim buraya var ya. Yazın çok serin. Bu şimdi de kıştır. Burası çok sıcak maşallah ya. Sana vücudumuz terledi maşallah ya. Yazın serin, kışın sıcak. Astım mağarası böyle işte. Astım hastalarına çok iyi geliyormuş. Bak o basamak yukarıya çıkıncaya kadar yaklaşık 82 basamaktan oluşuyor.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.